Abi Ensar abi
Kötü durumlara hazır olun.
Ensar abi şimdi süreyi mi düşürecekti koşuda yoksa nasıl anlaşmıştık?
Şöyle beş otuz dört demiştik galiba.
Tamam.
Ortalamayla koşamazsa bize kahvaltı ısmarlayacak. Para
beş otuz dört değil, ortalama altıydı. Bende fotoğraf var.
düşüreceğimiz hedefimiz. Yoksa yapamazsan bize kahvaltı ısmarlayacağım bir hedef belirlemiştik ya.
Şu an yani ne yapacağım ben tam olarak? Daha hızlı mı koşacağım?
Yani hızlı koşmazsan abi bize kahvaltı ısmarlayacaksın.
Kahvaltı mı ısmarlayacaktım ben yani?
Evet.
Tamam abi.
Ha, tamam, kabul ediyor musun?
Birer tane çorba, birer tane poğaça alırım giderim.
Yok abicim, gideceğiz kahvaltı yapacağız yani. Öyle olur.
İnşallah koşarım.
Neyse, en azından gelişme var abi. Geçen sefer ben koşamam diyordum. Koştum. Şimdi koşarız diyorsun.
Aynen. Bir de bu seferki koşuda hiç konuşmayacağım.
İnşallah.
Konuştum mu çünkü şeyim gidiyor. Nefesim gidiyor yani mahvoluyor.
Ve ucu açık yani, bizim istemediğimiz yerde değil. Bak bizim istediğimiz yerde ısmarlaman gerektiği için bayağı sağlam bir itici güç yani.
Haberim misin abi?
Abi şey, peki mesela iki hafta yaptın. İki hafta yapmadım. O nasıl performans gösteririm şu an?
Bizi ilgilendirir mi Gökay abi?
Yok bizi ilgilenmiyor.
Bizim sorunumuz mu abi?
Abi sporcu adama soru soruyoruz.
Yok yok bize sorun.
Bana ne diyor ya, Allah Allah.
Tamam. Sen sö- sözleşmeyi imzalamadan düşünecektin Ensar abi.
Yo yo, ben gerçekten soru için soruyorum. Spor yapıyorsun ya şimdi abi.
Tamam. Soruyu anlayamadım.
Şimdi iki hafta yaptım. İlk iki hafta antrenman. Diğer iki hafta yapmadım. Şu an nasıl bir performans sergilerim?
Ha, performans mı?
Ha onu göreceğiz. Kişiden kişiye değişmez mi abi?
Ya şimdi işin ucunda kahvaltı olduğu için bence iyi bir performans sergileyeceksin. Isınmayacak mıyız?
Abi ben ısınmada yoruluyorum ya.
Tamam, koş abi. Koş.
Daha kötü etkiler ama.
Sadece biraz ha?
Tamam koş. Ama bir hafta her yerin ağrır, ben sana söyleyeyim. Benim için sorun yok.
Peki koşumu etkiler mi yapmasam?
Nasıl?
Kötü etkiler mi koşumu?
Tabii performansını etkiler abi. Hazır olmadan bir anda koştuğun için daha çabuk yorulursun. Sakatlık riskin de var.
O zaman bir iki tur bir tur koşayım, şöyle ısınmış olurum.
Olur. Koş abi.
Abi kötü iyi falan deme şimdi, korkuyorum ben de ya.
Ne demiyor?
Sen koş koş.
En, en, en ufak bir hatada kahvaltı şey olacak. O zaman ben
Ben şapkamı takayım. Soğudu biraz burası. Abi ben buradayım. Koşmayacağım. Akşam antrenmanım var.
tam ben geçerken motivasyon motive edin beni ama. Alparslan abi çünkü hep ediyordu.
Ama ısınma hareketlerini yaptırabilirim istersen.
Alparslan abi beni hep motive ediyordu. Şimdi o yok. Geçerken edin.
Hesabı sana ödeteceğiz. Bunu düşünerek koş.
Yolda ben gelmeden önce Google görsellerinden kahvaltı fotoğrafları açıp geçerken hep farklı bir tane gösteririm böyle. Büyük bir sofra olsun böyle.
Ki ısmarlamayayım.
Gel kabul et. Koşmayalım, kahvaltı videosu çekelim. Kabul edecek ha.
Olmaz. Açma yerimi ısındıktan sonra oluyor ama.
Öyle mi oluyor?
Hafif tempo koşu. Zaten jumping jack yapıyoruz ya. Elleri ayakları açtığımızda da koşma kapsamı.
O beni çok yoruyor ya.
Tamam koş abi, yorulmayacaksan. Birlikte başlayalım ya, öyle olmaz. Gel haydi birlikte koşalım. Isınma. Zaten hafif koşuyoruz.
Bak dayanamam ha.
Abi şimdi bu hızlı mı altıdan?
Telefonu açık veririm abi eline. Telefona bakarsın böyle.
Motive olurum ha.
Görürsün dakikada kaç tempoyla koştuğunu görürsün zaten.
Belki de komple motivasyonum düşer. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, verdiğimiz sözü tutmak için bir daha koşu videosu çekmeye geldik. Alparslan hocamızla birlikte. Hocam nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim ben hemen sen nasılsınız abicim?
Ben deyim, Allah'a hamdolsun. Ee, ilk iki hafta antrenman yaptım arkadaşlar. Hatta iyi antrenman yaptım. Yani koşu bir de ayrıyetten bacak antrenmanı. <clears throat> Sonraki iki hafta benim çok akşamları vaktim olmadı. Normalde akşam yapıyordum. Sabahleyin de açık yer yoktu bizim orada. Parklara hep kafeler falan kurmuşlar. O kafelerin
Bahane kısmı.
o kafelerin sahipleri de çıkarken komple parkı kapatıyorlar. Park yok o yüzden açık yani. O yüzden son iki hafta hiçbir şey yapmadım. Bakacağız şimdi performansıma. Ben başlıyorum o zaman.
Hadi koşmayalım, gidelim o zaman.
Arkadaşlar ben ısınmayı yaptım. Isınmayı yaptım zaten. Sonra ısınmayı yaptıktan sonra videoya açılış yapmadığımızı hatırladık. O yüzden ısınmayacağım bir de.
Hatta gel başlayalım şöyle. Al elini abi.
Abi bir daha sayıyor başlamış.
Bak şimdi. Ekranda bir kısımda şey var abi. Göremiyorum. Heh, dakika kilometre diyor ya abi. Bu senin tempon. Bak on yirmi beş şu anda.
on yirmi beş mi?
on yirmi beş evet.
Kaç olması lazım?
dokuz otuz altı oldu. Hızlandıkça düşecek. beş otuzlara yani kilometreni ölçüyormuş gibi düşün. beş otuzlara sabitleyip koşacaksın. Bak yedi otuz dört oldu.
Hadi Ensar abi, hadi Ensar abi. Sence koşar mı abi?
Yani biraz zorlaması lazım abi. Bu tempoda giderse koşar. Şu an temposu iyi.
Maşallah. Şimdi bu kamerayı Ensar abiye vereyim de koşarken kendini çeksin abi.
Ben de çekebilirim koşarak. Takip edeyim mi abi? Koşarak.
İki türlü de olur. Benim için hiç fark etmez.
Böyle mi çekeceğiz abi?
Aynen abi.
Olsun, devam devam devam. Haydi bakalım.
beş on bir.
Çok güzel. Bu tempoda devam.
Dörtte biri bitmiş.
Evet.
yüzde yüz olunca dört kilometre mi?
Evet. Başaracaksın inşallah.
Çok kolay yaparım abi ben bunu.
Sana tost ısmarlayacağız inşallah. Haydi bakalım.
Hiç zorlamadan yaparım.
İnşallah. Haydi bakalım.
Neyse konuşmayayım.
Şikayet ediyorum dedin Gökay abi niçin?
Spor videolarını niye beni çağırıyor? Ben spor yapmıyorum ki normalde. Neyse ben konuşmayacağım.
Mı? Güzel. Elhamdülillah.
doksan dokuz.
Haydi bismillah. Evet. Bir dahakine dört buçuk koşması lazım ama.
E durdu mu doksan dokuzda?
Daha hızlı da koşabilirdi bence.
Ne oldu Ensar abi?
Sen bence altıda koşardın koşsan. Bakayım abi kaç ortalama? Hemen alalım. beş yirmi bir çok iyi.
Abi vallahi
Bir başarı hikayesi.
Allah yardım etti ya. Ama başım dönüyor. Ah.
Güzel.
Kilo da, kilo da almış olmasına rağmen beş yirmi bir koşmayı başardı Alparslan abi.
Yani demek ki diyet yapsaydı bir de biraz da spor yapsaydı dört buçuk koşardı abi. altı kilometreyi.
Ama o iki haftanın bile iki hafta ara vermeme rağmen çok büyük etkisini gördüm ya.
Evet.
Of. Ama çok kötü dalak var. Dalak burası mı?
Yani o tarafta.
Karaciğer aynen.
Çok kötüyüm ya.
Alparslan hocam yemeği yemeyeceğiz ya.
Efendim abi.
<laughs> Yemeği ben yiyeceğim.
Ben de kahvaltı yapmadan geldim.
Yemeği ben yiyeceğim. <laughs>
Nasıl sen yiyeceksin abi? O iddiaya girer öyle.
Tabii tabii öyle iddiaya girer.
Allah Allah. Vallahi.
<laughs> Tabii.
Ya biz sana ısmarlarız.
Tamam.
O ayrı bir şey.
Tamam.
Biz sana o kadar hayal kurduysan ısmarlarız, o ayrı bir şey de.
Tamam. Tamam. Ismarlayın.
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim Dünyamız kanalı için video çekimi yaptık.
Hı hı.
Ee, Bizim Dünyamız kanalında bize bir kahvaltı ısmarlayabilir.
Aynen.
Çok ağrıdı değil mi bacakları?
Abi. Bacaklarım ağrıyor tamam mı? Ben dedim ben yatağa erkenden gireyim. Yatağa erkenden gireyim ki uyuyabileyim. Saat onda yatağa yattım. Saat gece birde <laughs> Göksel bir mesaj yolluyorum. Abi ben nasıl ağrılarımı dindireceğim diye. O da gece birde mesaj yolladı, ayaklarını bir yere dik dedi, daha rahat edersin. Öyle uyudum yani. Yoksa hiç on, on bir, on iki, bir, üç saat yatakta kavrandım bacak ağrısında. Soğumayı yapmadığım için. Şimdi bir daha karıştırıyormuşum ayakları.
Hı?
Bir daha karıştırıyormuşum şimdi ayağı.
Hı.
Öncekinde karıştırdım ya.
Diğer tarafa doğru. Sağ yönde.
Sağ yok önde.
Ben az önce tam tersini yaptım.
Sağ yok önde abi.
Ben az önce böyle yaptım ya.
Ne?
Evet. Doğru yapmışım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Alparslan hocam Allah razı olsun.
Ecmaîn abi. Estağfurullah.
Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Güzel oldu.
İyisin değil mi? Bir yeri sakatladın.
Gökay abinin morali bozuldu ya.
Tişörtü simsiyah olmuş.
E ya tostu yiyemedik ya.
Gökay abinin morali bozuldu bayağı. Baksana abi.
Tostu yiyemedik Alparslan abi ya.
Allah.
Bizim dünyamız ısmarlayacak abi size. Sen koşunu yaptın.
Ben koşumu yaptım. Ben topu kurtardım kendime.
Topu kurtardın.
Az önce de bizim dünyamız müessesesi müdürüyle konuştuk.
Müessese müdürü. <laughs>
Ondan sonra dedik biz açız. Onlar da dedi Atak büfeye gidin. Orada güzel kahvaltınızı yapın. Hesabı hallederiz.
Bu işten en karlı kim çıktı?
Gökay abi çıktı tabii ki.
Alparslan abi çıktı abi. <laughs>
E, aynen Alparslan abi çıktı. Gökay abi yine bunun kurgusunu yapacak.
Gökay abi videoyu bile bize çektirdin.
Çekimini yaptı.
Nasıl ben karlı çıkıyorum abi?
Koşu da yapmadı, beni motive de etmedi.
Koşu da yapmadı değil mi? Seninle beraber koşmadı da.
Yok.
Subhanallah Alparslan hocam.
Gökay abi videoyu bile bize çektirdin yani.